71 İsra Suresi. Her insan grubunu imamlarıyla çağıracağımız gün artık kimin kitabı sağ eline verilirse onlar, şeytandan Allah'a sığınırım, onlar kitaplarını okuyacaklar ve bir hurma çekirdeğinde iplikçik kadar bile haksızlığa uğratılmazlar diyor Cenab-ı Allah.
Her ümmetin bir başı vardır diye de söylemiştiniz yani.
Evet. Evet. De ki hak geldi, batıl yok oldu. Hiç şüphesiz batıl yok olucudur. İnşallah Mehdi ve İsa devrinde batıl tamamen yeryüzünden kalkacak.
İnşallah.
Evet. İnsana bir nimet verdiğimizde sırt çevirir ve yan çizer. Ona bir şer dokunduğu zaman ise umutsuzluğa kapılır. Umutsuzluğa kapılmak haram. Kur'an ayetiyle açıkça gösteriliyor. Hak geldi, batıl yok oldu. Kur'an'ın inişi, Peygamberimiz gelişiyle batıl yok olmuştur. Ama batılın fizik anlamda yok oluşu Mehdi devrindedir. İsa Mesih devrindedir.
İnşallah.
Manen yok oluşu Peygamberimiz zamanındadır. Fizik olarak yok oluşu Mehdi devrinde tamamen yok olacak inşallah. Hiç şüphesiz batıl yok olucudur diyor Allah. Tamamı yok olacak inşallah. Batıl dünyanın hiçbir yerinde kalmayacak. Kur'an'ın bu ayeti tam tahakkuk etmiş olacak.
İnşallah.
Bak çünkü batıl bir yerde bile kalmış olsa batıl yok olmuş olmuyor fizik anlamda. Hiçbir yerde kalmıyor Allah. Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olan şeyler indiriyoruz. Hem topluma şifa hem insanlara şifa. Oysa o zalimlere kayıplardan başkasını artırmaz. Zalimlere de Kur'an kayıp getirir. Onları psikolojik olarak çökertir, mahveder, sistemlerinde mahveder, kendilerinde mahveder. Deccaller Kur'an'la yok ediliyor. Deccalle manen ve maddeten çökmüş oluyorlar inşallah.
İnşallah.